Valla oyun olarak gayet iyi. Çok iyi oynadık. Yani bir kere oyundan hiç kopmadık. Ee, iyi mücadele ettik. İyi pozisyonlar da yakaladık ama yalnız tek sıkıntımız defansif açıdan oldu. Yani yemememiz gereken goller yedik. Özellikle son üç üçgen son iki tane yediğimiz golle şanssızlık, yani orada on kişi kalmamız, bir oyuncuyu bir an önce alamamamız, yani oyunun sürmesi ve Samba'nın sakatlanıp dışarı çıkması. Ondan sonraki oyuncuyu bir türlü içeriye atamadık çünkü oyun durmadı. O anda da gol yedik. Ondan önce zaten Samba ve e, Samassa birbiriyle çarpışınca adam için hiçbir şey kalmadı. Bomboş kaleye gol attı. Yani o iki tane şanssızlık yaşadık. Ama bu maçı telafi edeceğiz. Onun rövanşı var. Yani dört gözle de rövanşını bekliyoruz o maçın. Ve çok zor bir maç olacak. O maç için söylüyorum. Kıran kırana maç olacak. Ama şu anda Avrupa kupalarından gerçekten belki de kimsenin beklemediği şekilde iyi oynadık, gol attık, goller attık. Üç tane gol attık yani deplasmanda. E şimdi, şimdi şu andaki tek düşüncemiz Rize maçı. Yani Rize maçını mutlaka kazanmamız lazım. Hem Avrupa Kupa maçlarına daha moralli çıkmak için hem de ligde de iyi bir duruma gelmek için. Onun için de e, şu anda iyi şekilde de hazırlanıyoruz. Yorgunluk var mı? Var tabii biraz arkadaşlarımızda ama o bir iki gün içinde de onu da atlatacağız. Şu andaki tek sıkıntımız sakatlıklar ve bayağı beş, altı, yedi, sekiz tane sakatımız oldu. Yani o yüzden de bayağı bir sıkıntı yaşayacağız. Ee, özellikle defansif açıdan, defans oyuncularımızın yokluğu açısından bir sıkıntı yaşayacağız. Onun dışında bir problemimiz yok ama e, bu lig maalesef öyle. Sık sık maç oynayacağız. Onun için de böyle sakatlıklar mutlaka olacak. Kadromuzda alt, hep alternatifli yaptık. Artık diğer arkadaşlarımız da o şanslarını çok iyi şekilde kullanacaklar. Ve bu gruptan da çıkmak için ne gerekiyorsa onu yapacağız. Ligde de iyi yerlere gelmeye çalışacağız. Daha iyi olmaya çalışacağız yani.